Sen de çek Ayten. Nasılsınız? Heyecanlı mısınız? Evet. Trafikte öncelik kimin? Evet. Öyle kuvvetli yayanın değil de ortalık kuvvetli. Trafikte öncelik kimin? Hür Aydın. Bir de karşıyla tanışalım. Karşı tribünle tanışalım. Bakalım. Nasılsınız? İyi. Bu tarafa aldık kopyayı. Aferin size. İyisiniz. Evet. Trafikte öncelik yayanın değil mi? Evet. Şimdi ben soracağım. Trafikte öncelik kimin cevabını alayım. Trafikte öncelik kimin? Yayan. Aferin size. Böyle bir ekibimiz olduktan sonra hiç sorunumuz kalmadı. Ekip çok sağlam. Ekip sağlam. Ekip çok sağlam. Hadi bakalım. O zaman broşürleri alalım. Gelin çocuklar, tek tek gelin. Merhaba gençler. Tebrik ediyorum. Bir de size bir uyarımız var. Yaya geçitlerinde, motor geçitlerinde öncelik yayanın. Kolay gelsin. İyi yolculuklar. Bir tane güzel.
İyi yapmışsın ya.
Teşekkür ederiz. Bir kere önce teşekkür ederim. Abiler kemerlerini takmışlar. Emniyet kemerlerini taktıkları için teşekkür ederim. Teşekkür ediyorum. Bir de size küçük bir hatırlatmamız var. Trafikte öncelik kimin güzel kız? Kolay gelsin. Görüşmek üzere.
Arada seni kaybetmeyin.
Bir tane bu taraftan alalım. Sen şimdi oraya doğru devam et güzel kız, tamam mı? Hocam hepsine broşür dağıtacağız. Onlar dağıtsınlar. Biraz da buradan alalım. Gel bakalım şu taraftan şoförün yanına geçelim. Merhaba, nasılsın? Teşekkür ederiz. Teşekkür ediyoruz kemerinizi taktığınız için. Küçük hanımın size bir uyarısı var. Bakalım abi kemerini takmış mı? Takmış. Kemerini taktığı için teşekkür edelim abiye. Bir de hatırlatmamızı yapalım. Evet. Trafikte öncelik her zaman yaya geçitlerinde yayanın. Teşekkür ederim. Bir tane de yakışıklı alalım oradan. Sen devam et.
Devam edelim. Gel bakalım yakışıklı, buraya gel. Bakalım bakalım. Kemerler takılı mı? Geçin, geçin, geçin. Tamam. Teşekkür edelim kemerleri taktığınız. Biraz şöyle alabilir miyim? Bir de hatırlatmamızı yapalım. Trafikte öncelik kimin? Trafikte öncelik her zaman yayanın. Broşürleri verelim. Verelim broşürleri. Kolay gelsin, iyi yolculuklar. Kazasız belasız. Ya işte sesi kaydedebilirsiniz. Çok problem değil. iki bin yirmi iki yılı içerisinde, bu yedi ay içerisinde, iki bin yirmi iki yılının ilk yedi ayı içerisinde Didim'de biz yirmi dokuz bin iki yüz trafik denetlemesi gerçekleştirdik. Ve bu denetlemelerle birlikte geçen seneden, yani geçen seneye oranla trafik denetlemesi oranımızı yüzde kırk altı artırdık Didim içerisinde. Ve bunun sonucu olarak da Didim'deki trafik kazalarında yüzde on iki azalma elde ettik. Denetim oranımız yüzde kırk altı oranında arttı. Trafik kazalarında yüzde on iki oranında azalma gerçekleşti. Tamamen bu stratejik eylem planı kapsamında gerçekleştirmiş olduğumuz eğitim faaliyetleriyle, stratejik eylem planı kapsamında gerçekleştirmiş olduğumuz farkındalık eğitimleriyle birlikte ve bu tip öğrencilere yönelik gerçekleştirdiğimiz hem organizasyonlar hem eğitimler ve trafik ekiplerimizin hem emniyet hem jandarma ekiplerimizin yoğun bir şekilde gerçekleştirdiği denetimlerle çok başarılı bir sonuç elde ettik. Hedefimiz sıfır kaza, sıfır can kaybı. İnşallah önümüzdeki yıllarda bunu da gerçekleştiğini göreceğiz arkadaşlar. İnşallah. Teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. Sağ olun. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.